Odaklandığın için diyorlar ki insanlar, Murat Övüç de sen e, stratejik olarak bana diyorlar ki bir danışmanlık mı yapıyorsun, bir menajerlik mi? Ben kimseye menajerlik yapmıyorum. Ama Murat benim kardeşim, bazen dara düşer, sıkıntılı olduğu dönemlerde bana sorur, danışır. Çünkü ben çok tecrübeli oldum.
Bana her zaman ablalık yaptın. Akıl, akıl verdin bana.
Evet. Peki benimle ilişkini sık görüşmeye başladıktan sonra hayatında daha farklı bakış açın oldu mu?
Oldu tabii. Daha rahat, daha düzgün, daha ayaklarım yere bastı.
Daha özgüvenli, daha özgüvenli mi oldu?
Çünkü sen bana akıl verdin. Neler yapacağım doğrultusunda bana yön gösterdin. Bunun için sana çok teşekkür ederim.
Peki, peki senin e, insanlar bir de şunu diyor. Senin koruma kalkanın altında mı diyor. Evet, ben söyleyeyim bunu.
Ne münasebet ya.
Yok, ben söyleyeyim.
Ne münasebet.
Doğru söylüyorlar. Ben Murat Övünç'le ilgili koruma kalkanı yapıyorum. Çünkü Murat Övünç'ün belki maddi bir şeye ihtiyacı yok artık. Murat Övüç kendini kurtarmış, şöhret anlamında da artık ekmeğini kazanır hale gelmiş ama bazen çok tıkandığı noktalar olur. İmdat çubuğu gibi beni arar ve ben de ondan herhangi bir menfaat olmaksızın çocuğu var diye, güzel bir hayatı var, bir sürü de insana hayır yapıyor diye ona zarar gelecek birilerine hemen karşısına çıktığım doğrudur. Bunu da herkes bilsin.
Allah razı olsun. Peki bir şey söyleyeceğim abla. Senin aklın benim için çok önemli. Senin görüşlerin de benim için çok önemli. Bu Cemile Kaya ne istiyor benden?
Bana göre Cemile Kaya seninle yakinen, e, yakinen e, dost olmak istemiş. Kaya yabana atılacak bir zeka değil. Bak ben onu yaklaşık yirmi beş otuz senedir tanırım. İnanılmaz zeki ve çok doğal, natürel bir kadındır. Yani o kadar doğal ki, o kadar sahici ki, o kadar, yani hatasını söyleyebiliyor, kendini alay edebiliyor, dalga geçebiliyor filan, özgüveni tavan yapmış biri. Müthiş biri aslında. O şuna hazırlamış psikolojisini. Seninle çok yakın dost olup iş yapmak ve zannediyorum e, sen de onda birbirinizden keyif alıyorsunuz aslında. İddialı şey gibi oldunuz. Gülben Ergen'le Hülya Avşar gibi oldunuz. Birbirini <laughs> Şimdi Seren Serengil dersen bu sefer işin içine ben giremiş olurum.
<laughs>
Kavga çıkar. Gülben Ergen'le şey gibi oldunuz. E, Hülya Avşar gibi oldunuz. Ama buradaki Hülya Avşar pozisyonunda sen varsın. Bu kadar da gerçek.
Ya,
Gülben Ergen pozisyonunda Gülben Ergen pozisyonunda Cemile Kaya var. Yani yapıştı paçaya, bırakmıyor. Diyor ki ya diyor beraber Bak diyor ki Murat, Murat Övüç dinle beni.
ya bir şey söyleyeyim de Seyhan ablacığım. Seyhan ablacığım.
Dinle dinle, çok komik bir şey söyleyeceğim. <laughs> Diyor ki <laughs> Cemile yapıştı paçaya. Diyor ki ya bu programı ben ne yapacaksın ya kimseyle yapamazsın. Bana göre sen onunla program yapana kadar paçana yapışmış olacak. Bak bunu unutma. <laughs> O da
Ya o kadar
bir şey söyleyeceğim. Ama yan yana çok yakışırsınız. Bak sizden bir sizden bir program çıkar.
ya o kadar
Sizden bir program çıkar. Ben iddia ediyorum.
e senin kanalda yapalım abla ikimiz. Senin kanalda yapalım.
Tamam. Ee, benim kanalda şöyle yapalım. Ben e, yani şu anda söylemezsen olmazın e, yapımcısı Bilal benim çok sevdiğim bir kardeşimdir. Ben de çok.
Ben de çok, ben de çok seviyorum Bilal abi.
Şuram, şuramda çok. Şöyle yapalım. Benim kanalda çekimlerini yapıp Bilal'le ortak yapalım. Bakın sizi nasıl marka haline getiriyoruz.
Tamam ben hazırım.
Şeref sözümü
Aa, sen ne dedin de ben yapmadım.
senin ağzından ne çıksa ben senet kabul ederim. Bir şey söyleyeceğim. Yakın gelecekteki neler yapmak istediğin hayırlarını biliyorum. Millet ne derse desin. Ben her gün, her sabah beni ararsın. E, işine çıkmadan bana videolar atarsın, türbelere gittiğinde ablacığım senin için de dualar ettim vesaire diye. Bir de arabanın arkasına atarsın bana, bak ablacığım neler yapıyorum bugün diye. Her sabah böyle bir diyalogumuz var seninle.
Aa, Allah.
Bu diyor, nereye kadar ne yapmayı planlıyorsun?
Şimdi bir kere Ağustos ayında Amerika'ya gidiyorum. Ağustos, Eylül iki ay kalacağım. Biliyorsun oraya gitmek.
Nerede?
Amerika, New York'a gideceğim. Çünkü biliyorsun arkadaşım orada.
Ama çok riskli şu an. Şu an çok riskli.
Ha?
Çok riskli.
Ağustos ayına bakacağım. Eğer bir sıkıntı yoksa gideceğim.
Çok riskli. Şu anda da çok riskli.
Bakalım.
Acayip riskli. Atsana bir daha şunu. Çok riskli. Sakın gitme Amerika'ya. Bak tekrar ediyorum. Amerika'ya gitme.
Ben laf, laf dinlerim.
Sakın, çok riskli. Ee, yani
Korona var. Korona!
korona. Bir dakika, bir şey gelmiş.
Seyhan abla, senden bir şey rica ediyorum.
Ne diyor? Bir dakika bak bir şey söylemiş burada. Ne diyor?
Konuşma olacaksa yataktan kalkacağım. O derece tansiyonum çıktı diyor.
Kim, kim diyor bunu?
Emin, bir dakika ben seni
Kimle ne konuşacaksa?
sıkıntı.
Evet. Ha, şeye mi atmış? Bizim Cemile mi bağlanacakmış?
Evet. Bilmiyorum. Emine abla atsan göstersen elimde belgeler var diyor. İstersen atarım diyor. Kim olduğunu sorayım.
Seyran abla Cemile'yi bağlasana.
Dur. Onun da haberi olsun. Dur, onu da WhatsApp'tan bağlayayım. Herkes görsün.
Hadi bağlasana, bağla hadi.
İlk defa böyle. İlk defa böyle bir kare yapalım. İlk defa.
Lale'ye
Ha?
Kim?
Hemen Bilal'le birlikte yapımcılığını üstleneceğimiz bu şovu Cemile Kaya yazıyorum. Aslında Cemile olursa, bak Cemile olursa bu kadronun içerisinde Cemile olursa Erol Köse ile, bak dinle, Erol Köse ile, bak Cemile Kaya, Erol Köse, e, Seyhan Soylu, Murat Övüç.
Reyting rekorları kırarız.
Ben iddia ediyorum haftalık yirmi milyon basarız.
Evet. <laughs>
Kendi kendimizde Cemil, bir dakika, Cemile Kaya. Bak kendini bana nasıl ka- kaydetti bak. Çok şeker ya, çok. Dur, çalıyor. Efendim Cemile Kaya ile aynı anda bağlatıyoruz. Bunu bakmadı. Erken de uyuyor ya biliyorsunuz.
Olsun.
Kalksın. Kalksın bu özel anı, verdiği sözü. Bakalım ikinciye bakıyorum. Cemile Kaya. Peki. Evet. Bir daha arıyorum. Cemile, bir daha arıyorum seni. Efendim şimdi tarihi an. Tarihi an. Cemile Kaya. <laughs> Murat Övüç. Bakın şaka değil. <laughs> Çık çık. Cemile aç aç. Şimdi eğer seyrediyorsa açar. Ama uyuyorsa erken uyuyor biliyorsun. Ama gel bunu şöyle yapalım. Yarın çift hesaptan açayım. Biri senle, biri onunla. Bak müthiş patlar. Yarın akşam hiç kimseye randevu vermeyin. Yarın akşam saat Yarın akşam günlerden ne?
Çarşamba.
Peki. Yarın akşam saat yirmi dörtte
on ikide uyuyoruz ayol biz. Erken yap biraz.
tamam peki. O zaman yarın akşam saat dokuzda Cemile Kaya ile aynı anda buluşuyoruz. Söz.
Ben buradan bir şey söylemek
Bu arada Bilal'i de bağlayacağım.
Ben buradan bir şey söylemek istiyorum. Sen, seni çok seviyorum. Benim için çok özelsin. Şu Cemile Kaya o kadar temiz kalbi olan bir kadın ki her şey ağzında. Ya bu hakaretleri bıraksın. Biz onu seviyoruz. Beni var ya yanıma dünyanın en özel adamını koysalar çalışmam. Cemile Kaya'yı seviyorum. Ama bu dili durmuyor. Pır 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 pır. Ya sussana kadın.
Ben söyledim ama. Bak şu an meşgul.
Bir kere bak. Bir kere cevap vermedim ona. Bir kere. Benim terbiyeme bakar mısın? Bir kere cevap vermedim ona.
Ama abla diyorsun ya, bir de Cemile Kaya söylüyorum. Çok zeki. Çok zeki ama. Çok zeki ve çok tehlikelidir. Gerçekten çok tehlikelidir. Cemile Kaya acayip tehlikelidir. Bak herkes tırsın ondan. Bakmayın öyle İsviçre'de olduğunu. Ortalığı bir mikser haline yapar. Eskiden de öyleydi zaten. Biz çocukken de öyleydi.
Miktar Cemile.
Allah'ım herkesi birbirine vurdurur. Bir bakar ki kenara çekilir. Ondan sonra e, herkes birbirine girmiş. Bir bakıyoruz herkes de bu dost gene biz kötü olmuşuz. Makara bir kadındır. Çok da güzel yüreği var. Söylediğim gibi Cemile Kaya'nın gerçekten hem yüreği düzgündür. İyi insandır yani. Bir de Murat, ben sana şunu söyleyeyim. Senden sonra şu an sosyal medyada e, patlamaya hazır tek bomba o. Bak. Biz seninle yaklaşık üç aydır başka bir Murat Övüç çıktı ortaya. Şimdi onunla da ilgilen başka bir çıktığında şu anda müthiş bir ikili olursunuz. Hani bir, beni falan boş ver Erol Köse'yi falan. Ama siz
Sen yoksan asla girmem. Sen yoksan asla girmem.
<laughs>
Sen varsan girerim. Bir de Bilal abi.
masaya ben
Bilal abiyle sen varsanız varım.
Bilal değil, Erol, Erol, Erol Köse.
Erol Bilal, Erol Bilal hangisi olursa ama sen olacaksın.
Erol, Erol Köse bile bak, Erol Köse ile de bir konuştuk.
Yoksa adım atmam.
Dedi ki, Seyhan dedi, sen, ben, bak yemin ediyorum geçtiğimiz günlerde sohbet ettik Erol Köse. Murat Övüç, sen, ben bir de bu Cemile dedi. Eğer olsun dedi. Bize de bir televizyon gece şovu yapsın dedi. Karşımıza dedi en büyük starları koysunlar, hiç önemli değil dedi.
Bu, bu arada yakın bir zamanda biliyorsun ikimiz bomba gibi patlayacağız.
Yıkarız dedi orada dedi.
Çok özel, çok özel üç tane firma bize bir toplantı istiyor değil mi ablacığım?
Evet.
İnşallah muhteşem.
Allah nasip ederse yarın, Allah nasip ederse o firmanın yarın e, avukatına gidip ilk imzayı atacağız. Yaklaşık olarak Türkiye'nin üç tane çok önemli firmasıyla reklam kampanyasına başlıyoruz. Ondan sonra
Seyhan Soylu, Murat Övüç.
<laughs> eyvah gitti Cemil. Cemile bana da sallayacak oradan. <laughs>
Olsun, onu da seviyoruz. O da lazım bize.
Cemile ile de, Cemile ile de, Cemile'yi de oyuna sokmak lazım. Cemile'yi de oyuna sokmak lazım. Ben Cemile'siz yapamam.
<laughs>
Bak Murat, ben sana bir şey söyleyeyim.
Ama ama bak lafını kesme, bir şey söyleyeceğim.
Sabahları, sabahları sen daha aramadan ne yapıyorum biliyor musun? Bak bir sürü Türkiye'de tanımadığım star yok. Ben hepsi bana bağlıydı. Sabahları ilk sana bakıyorum. İkinci hemen Cemile'ye bakıyorum. Sonra Türkiye gündemine bakıyorum. Bana tebessüm ettiren iki kişisin.
Allah razı olsun. Sen de öyle abla.
Yemin ediyorum.
Sen bizim arkamızda oldukça bizim sırtımız yere gelmez.
Ben çok,
Allah sana zeval vermesin inşallah.
çok teşekkür ederim. Yapıyorum. Var mı senin sormak istediğin bir şey?
Seni seviyorum. Yarın akşam görüşürüz.
Yarın akşam değil, yarın saat e, e, zannediyorum üç gibi olmamız lazım bir yerde. Hemen bitirip işi, işe başlayalım. Para kazancımız olsun.
İmzaları atalım abla. Ondan sonra kutlamalarca.
Önümüzdeki haftada, önümüzdeki haftada yine çok önemli bir firma, Sabancı Holding'e ait bir firma ile imza atıyoruz. Toplam zannediyorum üç.
Yupi! Seni seviyorum.
Öpüyorum. Hadi kendine iyi bak. Rızkın bol olsun.